Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugün yine dersimize dinç başlamak için egzersiz yapmaya ne dersiniz? Haydi başlıyoruz. Hep birlikte burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan verelim. Şimdi ise başımızı öne, arkaya, sağa ve sola doğru çevirip rahatlıyoruz. Son olarak da kollarımızı uzatıp ellerimizi açıp kapatıyoruz. Evet çocuklar, şimdi sizlerle ulaşım araçları hakkında sohbet edelim. Taş, taşıtlar üç gruba ayrılırlar. Karada giden taşıtlar, kamyon, otobüs, minibüs, taksi ve bisiklet gibi. Havada giden taşıtlar, uçak, helikopter, balon gibi. Suda giden taşıtlar, gemi, vapur ve yelkenli gibidir. Taşıtların bizlere çok büyük faydaları vardır. En önemlisi ise zamandan kar elde etmiş oluruz. Evet çocuklar, şimdi sizlerle sanat etkinliğimizde gemi yapacağız. Ee, gerekli olan malzemelerimiz bir tane A dört kağıdı ve bir makasımız gerekli. Ee, A dört kağıdımızı çocuklar şöyle köşesinden bu şekilde katlıyoruz. Bu şekilde çocuklar. Ve e, fazla olan kısmını kesiyoruz. Yani kare bir şeklimiz oluyor. Daha sonra yine ikiye katlıyoruz. Bir dikdörtgen yapıyoruz. Tekrar katlıyoruz. <clears throat> Ve bir karemiz oluyor. Ve bu karenin ucundan bir sayfasını katlıyoruz. Bu şekilde. Ve diğer tarafını da hepsini arkaya doğru katlıyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Düzeltiyoruz.
Ve gemimiz bitti çocuklar. Şimdi size bir bilmece soracağım. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Bu bilmecenin cevabını düşünün. Bir sonraki videomuzda birlikte cevaplayalım. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.